Doğma büyüme Ünyeli olduğumuzdan ötürü elimizde gelen en ufak bir şey varsa da Ünye'de kalsın adı altında çalışmalarımız devam ediyor. Birinci şube, ikinci şube derken şimdi üçüncü şube ile alakalı çalışmalarımız var. Yine burada bir istihdam olsun, Ünye'mize hizmet olsun anlamında inşaat sektörüyle alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bunun yanında ilerleyen zamanlarda yine çok uzun sürede olmayacak, yine altyapısını oluşturmaya çalıştığımız farklı bir alanda da yine hizmet vereceğiz inşallah. Şimdi temel taşımız inşaat. Haliyle bütün yatırımlarımız, ivmelerimiz de inşaatla alakalı devam edecek. İlk uygulamadan başlayan iş yerimiz zaman içerisinde ticarethaneye dönüştü. Hem ticaret alım satım, toptan perakende, aynı zamanda uygulama, iç cephe dış cephe, mantolu alçı sıvanın yanında iş makinesi altında bir tane Manitou olarak bir makinamız var. Bu devam eden çalışmalarımızın peşine birkaç tane daha makine ekleyeceğiz. Bunun tamamladıktan sonra yine ikinci şubemizde PVC grubu, Pimapen grubu adı altındaydı. Burası da yine inşaatla alakalı farklı bir sektördü. Üçüncü şubemiz de yine uygulama ağırlıklı, daha çok bu sefer iç alanda görsele hitap eden dekoratif ürünler fazla olacak bu yerimizde. Bunun yanında dördüncü yapacağımız altyapısını oluşturduğumuz çalışmamız da ona şu an net açıklamayalım. O da sürpriz olsun ama o da yine inşaatla alakalı inşallah ses getirecek bir çalışma olacak. Bu makinamız 18 metrelikti. Buna alternatif yardımcı olarak forklift hizmetimiz olacak. İnşallah bir de bunun bir büyüğü olan 35 metrelik bir makinamız da inşallah zaman içerisinde hizmete girmiş olacak.
Selamünaleyküm.